Türk Dil Kurumu internet sitesinde yaklaşık 1 milyon kişinin katıldığı halk oylamasında 2024 yılının kelimesi olarak hangisi seçilmiştir? A. Yapay zeka. B. Kalabalık yalnızlık. C. Dijital yorgunluk. D. Merhamet.
Merhamet diye hatırlıyorum. Bunu okumuştum. Ha. İki şık arasında kaldım. A ve D arasında. Ama okudum gibi geliyor. Yarı yarıyayı kullanabilir miyim?
Tabii ki yarışmacımız yarı yarıya joker hakkını kullanmak istedi. Bu durumda yanlış olan iki seçenek devre dışı kalıyor. B. Kalabalık yalnızlık. C. Dijital yorgunluk.
Düşündüğüm iki şık da elendi. Çift cevabımı da kullanmak istiyorum o yüzden.
Evet, aynen. Aynen öyle oldu. O zaman çift cevap jokerini kullanmak istiyorsun. Son kararın mı diye sormak zorundayım.
Evet. Evet.
Peki.
Önce B şıkkı kalabalık yalnızlık demek istiyorum. Son karar. Pek gerek de yok.
Çok konuşuldu bu aslında, hatırlarsan bu kalabalık yalnızlık tanımlaması. Son dönem hakikaten aslında sadece ülkemizi değil bütün dünyayı ilgilendiren bir tanımlama bu. Bu kadar çok kalabalığın içerisinde yalnız kalma duygusu. Çünkü işte bu sosyal medya vesaire gibi iletişim araçları yüzünden insanlar kendi aralarında gerçek bildiğimiz iletişimi kuramayıp sanal ilişkiler, sanal konuşmalar, sanal hayatlar üzerine yoğunlaştı ve aslında hepimiz neredeyse birer yalnız olarak gezmeye başladık ülkede. Kalabalığın içinde yalnız olarak gezmeye başladık. Çok güzel bir tanımlama. Ben de çok seviyorum bu kalabalık yalnızlığı.